Selame arklar, bu benim YouTube'da ilk videom. Bildiğiniz gibi Granny'e güncelleme gelmiş. Neyse videomuza geçelim. Ben de yeni yerden kaçacağım. Ben bazı yerlerde videonu hızlandıracağım. Öf, nerede Granny? Yine atacağım, gelir mi acaba? Bu da anca geç geliyor. Aha geldi. Ulan nasıl gördü? Kaç kaç. Beyler belki bu bölüm uzun olur ki bölüm de atayım. Acaba ne çıkar? Ben yeni yerden kaçacağım için almayacağım. Koş koş, Granny geliyor. Sonunda geldim. Şu silahı yapayım, ilk Granny'in öldüreceğim. Has koş koş. Arklar bu videodan sonra sizce oyunu oynayayım. Yazacak da hiçbir şey gelmiyor aklıma. Acaba ne olur? Yeni güncellemede de yere düşmek çok zaman alıyor bence. Yukarı katta inş güzel şey olur. Şu kargaya da uyuz oluyorum. Granny de hiç etraflıkta yok. Galiba Granny keriz. Granny da sağ olsun tahtaları kırmış. Aha silah parçalarını bitirmeme çok az kaldı. Sonunda geldim. Buraya gelmişken de Granny tuzak yapayım. Koş la koş.
Want to play hide and seek?
Şunu alayım. Şimdi şunu atayım.
Granny'i bekleme zamanı. Gel sana ya. Geldi Sukur. Şimdi elime düştün. O yokken ben de bakayım. Bir şey bulamadım, ben de bunu canlandırayım. Granny gelmiştir bence. Acaba kuyuda ne çıkacak? Kesin yine doğru düzgün eşya çıkmaz.
Do you want to play hide and seek?
Demiştim işte. Şunla o odaya bakacağım. O odada spreyle Granny'in gözünü kör ederim. Belki bu odadan da aşağı kattan kaçmaya işe yara bir şey gelir. Gelmedi.
Where are
Şimdi Granny'i kör edeceğim. Nereye girdi şimdi? Sonunda geldi. Alsana. Koş koş. Aa! Ödüm patladı. Arklar ben çok konuşamayacağım. Birazdan alt kata ineceğim. Şuraya Granny'in dikkatini çekeceğim. Geç geleceği için hep bekliyorum. Oh geldi. Alt kat çok zor olduğu için hızlandıracağım. İniyorum şimdi. Burada da çok sevmem.
do you want to play hide and seek?
Geçen gibi korktum. Gelmiyor şu örümcekte.
Boş. Örümcek gelmiş midir acaba? Bu çok işe yarar. Burada bir şey bilir. Aha şimdi şıhtın Granny. Yiyorsa şimdi gelsin Granny. Granny Allah rahmetti. Hop. Güm. Şimdi daha rahatım. Havalı hareket yapacaktım. Olsaydı güzel olurdu. Neyse şu vidayı düşüreyim de. Bu arada video katta da olur. Sonunda be. O makas gerekli olacak. Kesin çıkar. Öf yine mi? Granny geliyormuş. Lan yanlışlıkla çıktım. O az kalsın olmuştum. Markanın altında acaba ne var? Yanına geldim bakayım ne varmış. Bak bu da alt kattan kaçış eşyası. Hemen de Granny sesimizi duymadan gideyim. Arklar kusura bakmayın çoku yerlerde videonu hızlandırıyorum. Alt kattan kaçmamıza aç kaldı merak etmeyin.
Şu örümceği de öldürmek olsa da güzel olurdu. Zaten örümcek gelene kadar bıkacağım. Ne bakıyorsun salak, gitsene. İlk kilidimizi açtık. Dur bakayım orada mı? Yokmuş. Acaba bir mi iki mi? Sandım patlayacak, doğru bilmişim. Acaba Granny ne yapıyordur? Yukarı kata bakayım bari. Lan lan. Kaç. Şimdi bununla alt kattaki zinciri keseceğim. Bu keriz örümcekse gelir şimdi. Bili bili bil bil. Hele şu sıfata bak. Şimdi bir tane kaldı. Yukarı kata gideyim bari. Az kalsın yakalanıyordum. Koş koş. Tüh, yakalandık. Şimdi de en baştan. Beyler kaydetmeyi unuttum.
Son bir eş çıkar belki. %100 oradan çıkacak. Öf, çıkmadı. Kır kır. Aha demiştim. Neyse, benden bu kadardı, görüşürüz.